Bomba bir haberle karşınızdayım sevgili izleyiciler. 18 Aralık tarihinde Yahyalı'da iş yerlerinde hırsızlık olayı gerçekleştirildi. Polis ekipleri iş yerlerinde gerçekleştirilen hırsızlık olayıyla ilgili çalışma yaptı. İki şahsı gözaltına aldı. Biri YAK'ydi, 2011 doğumlu ve arkadaşı 2010 doğumlu iki çocuk gözaltına alındı polis ekiplerince. Çünkü hırsızlık olayını gerçekleştirdikleri tespit edilmişti. Fakat adli merciler adli kontrol şartıyla serbest bıraktı her zamanki gibi. 3 gün sonra 18 Aralık'ta hırsızlık suçundan polis ekiplerince gözaltına alınan YAK yeniden Yahyalı'da iş yerinde hırsızlık olayı gerçekleştirdi. Bu sefer 21 Aralık'ta <laughs> gerçekleştirdi. Serbest bırakıldı bakın, 3 gün sonra tekrar yeniden suç işlemeye devam etti. Ve 2011 doğumlu YAK bu sefer adli merciler tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. O kadar garip bir yerde yaşıyoruz ki baklava çalan bir genç 24 yıl hapis cezasına çarptırılıyor. Hırsızlık yapan bir genç ise adli kontrol şartıyla serbest bırakılıyor. Ülke aynı ülke, Türkiye Cumhuriyeti, kanunlar aynı kanun, anayasa aynı anayasa, ceza sistemi aynı ceza sistemi ama maalesef hakimlerimizin, savcılarımızın vermiş olduğu kararlar duruma göre, ilçeye göre, şekle göre değişiyor sanırım. Ben işte bunu anlamakta zorluk yaşıyorum. Hırsızlık yapmış, yakalanmış. Yoksa polis ekiplerine mi güvenmiyorsunuz? Polislerin getirdiği çalışma yaparak, tespit ederek bulmuş olduğu suçluların suçlu olduğuna mı inanmıyorsunuz da polisin ön kapıdan girdirdiğini siz arka kapıdan adli kontrol şartıyla neden serbest bırakıyorsunuz? Yahyalı Adliyesi'nin adli kontrol şartıyla serbest bırakmış olduğu çocuk 3 gün sonra yine aynı suçu işleyerek tekrar yeniden polis ekiplerince yakalandı. Yazık değil mi? Polis ekiplerimizi sürekli çalıştırıyorsunuz adli merciler.